Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben Halil ve sizlerle birlikte tekrardan Brawl Stars oynuyoruz 3. bölümünü. Bünyamin hoş geldin.
Hoş bulduk.
Yusuf sen de hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim.
İyi misin?
İyiyim.
Tamam sence kazanır mıyız bugünkü maçı?
Kazanırız.
İnşallah.
Kaç maç yapacağız?
Bir 4-5 maç yapıp videoyu kapatırız. Tamam. Hangi haritada oynayalım?
Ee, ya soygun ya savaş topu.
Tamam 3'e 3 savaş topu oynayalım.
Bence de bence de.
Tamam.
Hadi ben kimle oynayayım?
Ben Kit'le oynayacağım.
Arka, arkadaşlar şimdi ben kimle oynasam? Ben Perl oynayayım. Yok ben böyle oynayacağım. Bu boyu boyu ben.
Arkadaşlar e, ben Kit'le oynayacağım.
Arkadaşlar ben kimle oynayayım?
Arkadaşlar şu 02 yargı olan bu sağdaki yargı olan Bünyamin, soldaki Yusuf söyleyeyim.
Sütlü olan
Sütlü olan benim, sütlü olan Yusuf. Ben, bende The Spike var, Draco var, Kit var efsane olarak.
Arkadaşlar e, önceki önceki videomda da Ahmet bu hesaptan geçici olarak oynamıştı biliyorsunuz zaten bu hesapları.
Ben Kit'le oynayacağım.
Bir de Yusuf'un hesabını göstereyim size böyle bir hesap.
yeni açtım.
Tamam hadi bakalım. Hadi bak hazır verin başlayalım.
Hazırım.
Bence de.
Sonra da şey e, 3 3'e 3'e 3 e, hesaplaşma
Ne kaldı?
Üçüncü hesaplaşma var mı ki?
O daha gelmedi.
var.
O daha gelmedi.
Hayır hayır hani ben yani oturma odası he he ondan var.
O VS'de var.
Evet rakiplerimiz de güçlü.
Arkadaşlar eee, ben o hesabı ben oynuyordum. Annemin telefonu sıfırlandığı için artık o, o hesabı Bünyamin'e verdim.
Ya şimdi Edgar bana bir uçacak. Aa, ultimi doldur.
Hmm.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar Edgar bana geldi.
Ben de onu öldürdüm.
Bünyamin.
Mortis gole gidiyor. Mortis gole gidiyor.
Allah arkadaşlar ben nereye gidiyorum la? Telefona bak.
Arkadaşlar arkadaşlar sessiz konuşmamızı ne dedi?
Arkadaşlar öldürdüm ama.
Gece, saat gece 11.
Biz biz, biz saat 11'de videoyu çekiyoruz sabah da yayınlıyoruz. Öyle.
Yeter lan yeter.
Arkadaşlar e, Yusuf'un babası bize telefon yasakladı.
Arkadaşlar.
Biz de
Ve arkadaşlar gol.
Tamam hadi biz oyunumuza bakalım. Ee, maç kazanacağız.
İşte budur. Öldüm.
Allah kutuya saklandım.
Hadi çabuk gelin.
Kutuya niye saklanıyorsun?
Çünkü kuyruğum gözükmesini istedim.
Seni gözü görüyoruz.
Bünyamin ne alaka?
Benimle öyle gözüküyorsun biliyorsun değil mi?
Hayır.
Evet.
Bünyamin sen herhalde bu kiti hiç bilmiyorsun.
Biliyorum.
Bilmiyorsun.
Siz bana öyle dediniz. Kutuya saklanıyor hiç kimse görmüyor seni dediniz.
Hiç demedik.
Yusuf bana dedi.
Mortis'in canı 8 arkadaşlar.
Yo kim demiş 8 binlere çıktı 2000'lere çıktı canı.
Arkadaşlar kanalıma abone abone olmayı ve like atmayı unutmayınız.
Arkadaşlar Yusuf'la ben de e, YouTube kanalı çekiyorduk. Ama sonra be- o benim babam onu iş için kullanmaya başlayınca kanalımda bayağı bir YouTube, YouTube çekmedim.
Ama bıraktık. Ama kanalın ismini hatırlamıyoruz.
Evet. Hayır var.
İsmini hatırlamıyorum.
Hi, Bünyamin ve Yusuf'tu.
Hatırlamıyorum ama.
Ben de hatırlamıyorum. En son öyle kurmuş. Kutuya saklandım kuyruğumu izleyin.
Sen niye kutuya saklanıyorsun boş boşuna?
Kutu Hayır kutu kutu koklayasım geldi.
Bir özellik olmuyor ki.
Ya Halil nasıl öldürüyorsun?
Ya arkadaşlar tam arkadaşlar tam vuracaktım ya.
Grif.
Bünyamin neden atladın?
Grif aldım.
Top boştaydı.
Bana.
Ahmet amca bize bir şeyler bir şeyler almış.
Ya hadi.
Şimdi Edgar'a giriştim.
Ahmet abi gel. Bir şeyler bir şeyler.
Hayır.
Arkadaşlar
Ya
Edgar.
ya.
arkadaşlar yedik ya. Hepsi şu to e, tombişnekle zayıf zayıf faren yüzünden.
Bir şey olmaz.
Halil niye kafana ok düştü? Neden küçüldün?
Sonrasında yeneriz. Ben Stu'yla oynamayacağım.
Arkadaşlar savaş topu savaş
Arkadaşlar ben Shelly ile iyi oynuyorum.
5'e 5 savaş topu açtım bu sefer.
O zaman değiştireyim.
Ben 5'e 5 savaş topunda tabii ki de Brock'la çok iyi oynuyorum.
Arkadaşlar El Primo'nun kostümünü görün, görünce çok güzel, çok güzel bir kostüm.
Arkadaşlar.
Bir de e, bir de baş bir de şu
Durun size şöyle göstereyim.
Halil.
var.
Soygun seç bir kere.
Şu an böyle oynayacağız.
Halil ama ama sonra soygun seçeceksin.
Tamam.
Allah.
Yusuf e, birbirine de hazır ver.
Verdim.
Arkadaşlar ses geliyor olabilir çünkü yanda e, ablam YouTube izliyor.
Hayvan gibi sesi de açmış fullemiş.
Arkadaşlar hatta az önce benim videolarımı izliyorlardı. Biz şimdi video çekerken.
Arkadaşlar bir de bize bir fırça attılar. Siz hemen telefonu alıyorsunuz.
Arkadaşlar bunlar bayağı sağlam. Yusuf sen ne, sen ne, niye sırıtıyorsun?
Bünyamin'e güldüm.
Ya hani sen de her şeyi şşş yapıyorsun.
Bünyamin.
Üf, bak bunda da yaptı.
Arkadaşlar bizim almamız lazım.
Arkadaşlar ben neden yakından yakından vurmalı adam seçtim anlamıyorum.
Almazsak eee, almazsak Draco ile oynayacağım.
Ya ultilerimi hem ne alaka?
Arkadaşlar
Top boşta.
Hocam mı?
e, hesapta sadece bir karakter çıkarttılar. Bünyamin sağ olsun. Bir, o da kardeşi çıkarttı.
Ve gol.
Tamam.
O da Allah razı olsun bir tane karakter
Yemin sessiz ol.
Ya tamam sessizdi bak.
çıkartmış.
Arkadaşlar Frank ultisini kullandı ya.
Ya e, bizim bu maça acil gelmemiz lazım. Frank ultisi de geliyor yedik.
Yallah dedim.
Yemeyiz yemeyiz. Ben onun üstüne bir atlarım.
Yemedik ki yedik ya.
Ben size dedim yeriz diye.
Hada hada dudu.
Hida Duba. Hida Duba.
O ne biçim isim be? Hemen giriştik.
Allah herkes
Biz
Aa
herkes bir topa girişiyor.
Şimdi biz bunları yeriz.
Baz beni vurdu. Bünyamin'i Baz'ı öldür. Spike öldürmüş Baz'ı. Hadi Halil gidiyorsun gole. Hadi vur. Vurma dur. Vur.
Arkadaşlar sonra ben hangi karakteri seçeyim?
Sen bence Spike'ı seç.
Arkadaşlar Spike'da 3 tane kostüm var.
Topumu oynayabilir miyim?
Hı.
Niye?
Olmaz. Hep gelir. Azer oyna.
Arkadaşlar Bünyamin'in eee dükkanda işi çıktı o yüzden gitti. Söyleyeyim.
Ar- arkadaşlar kafalarına meteor attım ama değmedi.
Frank ultisini kullanıyor.
Hayır, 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 hayır. Tekrar ultisiz oldu. Hadi. Hadi çabuk gol atmamız lazım ya da süreye oynamamız lazım.
Geldim.
Gol yiyoruz arkadaşlar.
Hayır hayır.
Bünyamin.
Arkadaşlar yemedik.
Halil aldı topu.
Arkadaşlar bu maç uzatmalara giderse güzel olur.
Öleceksin.
Hayır ya.
Hidabadu gol attı.
İkinci maçımızı da kaybederek.
Eksi 3 yedik.
Ben eksi dört.
Arkadaşlar. Eksi yere eksi yere bir hal olduk.
Eldeci. Arkadaşlar bu belleği bana kardeşim çıkarttı. Gizemli Star hediyesinden.
Ee, arkadaşlar ben e, kim oynayayım? Şimdilik bir Stu'yla oynasam.
Ar eee ben oynayacağım Yusuf.
Hayır ben oynuyorum.
Tamam.
Arkadaşlar ben öbür tur Halil soygunu seçecektin.
Tamam soygun seçim.
Tamam o zaman kitle oynuyorum.
Hmm, soy Arkadaşlar soygunda
Bekle. Soygunda sen Spike'ı seç. O, o Dur o
soygunda Spike çok iyi.
Ben kitle daha iyiyim.
zaman ben o zaman ben Mike'ı seçiyorum arkadaşlar. Mike'ı seçiyorum.
Ben de Shelly'yi seçim. Ultisi çok çok iyi hasar verir kasalarına.
Hadi bakalım. Üçüncü maçımıza başlıyoruz.
Ultimizi sadece kasaya vurur.
Ben
Tamam benim ultim zaten kasaya atlamıyor.
Sen adamlara gir ultinle.
Evet. Evet, o rakipte de Mike var, bizde de Mike var. Oo.
Rakiptekinde o kostüm şu an Bünyamin'in oynadığı hesapta var arkadaşlar.
Şöyle bir adam.
Halil sen yapamadığını biliyorsun değil mi?
Evet.
E neden deniyor?
Yusuf ben mal gibi gidiyorum.
Hadi Bünyamin girseydin.
Ben he kasanın oraya atladım.
Çok güzel. Arkadaşlar şimdi kasanın dibindeyiz.
Barley öldürdü.
Ultiyi at. Attı Halil.
Ben arkadaşlar ben ultimi attım da öldü öldük ya.
Abi. Arkadaşlar ultimin dolmasına çok az var.
Bünyamin sen niye kasanın önünde kutuya saklandın?
Hadi ultim var.
Hiç kimse görmez.
Arkadaşlar ultim var ama Dynamite vuruyor.
Mike sıkıyor.
Yürü git Dynamite.
Ultim dolmak üzere.
Son anda öldürdüm Dynamite'ı. Frank geldi Frank.
Ya.
Renk ayvayı yedik.
Hadi Bünyamin hadi. Bünyamin hadi. Evet. Hadi hız.
Şu Barley'e bir atlayayım.
Ben hızlıca gidiyorum kasalarına.
Yusuf Mike alın. Mike geliyor bizim kasaya. Allah herkes dalıyor.
Arkadaşlar ultim. Ultimi kasaya vurdum.
Benim ultim var.
Çok güzel.
Yusuf ultimle kasaya atlıyorum.
Çabuk atla.
Girdim.
Vur.
Vuruyorum.
Hadi arkadaşlar. Aa kaybediyoruz.
Aldım Frank'i de alırım.
Ha, Yüzde on beş bizim kasa arkadaşlar.
Ya vallahi belası Frank. Hiç sevmiyorum Frank'i artık.
Bünyamin biraz sessiz konuş.
Arkadaşlar hiç Frank'i sevmiyorum.
Ya arkadaşlar bu nasıl olabilir ya?
Arkadaşlar yandan yoldan ya He, hayır Frank geldi.
Aa Frank. Allah'ın belası.
Hayır yüzde otuz altı
Bünyamin
Ultimi kullanmaya
onlarınki.
öldür, Bünyamin öldür, Bünyamin öldür,
izin verir miyim ben sana?
Ya kaybettik arkadaşlar ya.
öldürdük. Arkadaşlar Barley.
Barley orada Barley.
Kaybettik arkadaşlar.
Arkadaşlar ya 3 tur kaybediyoruz.
Bir daha soygun. Bir daha.
Soygunda ben bu sefer Frank'le oynayacağım.
Tapu mu? Arkadaşlar bu arada efsanevi star hediyesine gelmeme son iki.
Arkadaşlar e, ben e, e, ben şey
Evet.
Arkadaş.
sen diye açıyorum. Dört efsanevi olacağım.
Bünyamin de. Bünyamin de iyi karakterler açıyor. Evet ben de Frank'i aldım. Hadi bakalım başlayalım.
Ben kitle devam abi.
Ben
Sen ki sen Spike'ı seç. Ultini kasaya atarsan kasalar şey olur. Spike'ı seç sen.
Sonra gene kitle oynayacağım.
Hmm.
Arkadaşlar ben Penny'yi seçeyim.
Beni tamam. Ee, ultisini
Ultimi ultim e, kasaya kasaya yakın koyarım. Hemen güzel güzel vurur ultim.
bence de
Arkadaşlar ben de e, sonrasında kiti seçeceğim yine.
tamam. Bu seferki soygun farklı.
Aa, Colt var. Colt'un ultisi çok şey yapabilir.
Kız oynuyor kız bir şey olmaz. Kız kötü oynar.
Ee, hemen ışınlandım.
Dur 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 dur. Ulan kötü oynar dedim mis gibi oynuyor.
Oo, çok güzel vurduk.
Bizde arkadaşlar bizde tombiş gücü var.
Vuruyorum, vuruyorum. %88'e kadar düşürdüm.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar.
%62'ye kadar düşürdüm arkadaşlar aman. Öldüm en sonunda.
Arkadaşlar ultimi attım. Hadi ulti. Hadi ulti vur. Hadi ulti.
Ben de şu Barley gelmesi.
Mükemmel vurdu. Halil bari kasayı koruduk.
Sal. Vur. Yo, ultimi saldım kasaya.
Kasayı korudum.
Yusuf kasaya ultimi attım.
Güzel. Şimdi ben de vurmaya başlıyorum.
Kasaya hasar veriyor. Kasaya çok pis hasar veriyor.
Arkadaşlar hadi %28'e kadar düşürdük Halil ulti.
Oh be!
%18 oldu arkadaşlar. Yusuf Bünyamin koş.
Ö- öldürdüm ben şimdi kasayı patlatırım.
Arkadaşlar ben Barley'i öldürdüm ama ultisini attı.
Bir şey olmaz.
Hemen ben de ultisini, ultimi atayım ve
Bak kasayı
Yes.
gol.
patlattım.
Bu sefer yaptık be. Yes be.
Ama arkadaşlar kupa vermemesi kötü.
Arkadaşlar ben eee,
Star hediyesi açıyorum ve hiçbir şey çıkmadı ya. Soygunu değiştiriyorum. Hiç artı hiç e, kupa artı vermiyor.
Bence de.
Knockout seçtim.
Arkadaşlar bu arada e, Sünger Bob
arkadaşlar eee, sizin favori karakteriniz ne? Benim fa- favori karakterim Kit.
Arkadaşlar bu arada Sünger Bob Sünger Bob haritası ve üçlü hesaplaşma gelecek.
8 gün sonra arkadaşlar bir de Sünger Bob gelecek. Yeni karakter yeni karakterimiz geldi Moe.
Moya gelecek.
Arka Arkadaşlar ben Arkadaşlar e, bakın şu en sonda Moe var.
Beş gün sonra Moya
Moe
Dükkandan gösteriyor direkt.
var.
gelmesine 5 gün var.
Direkt dükkandan da bak arkadaşlar Moe'yi para yatırınca
Her şeyi alabilirsiniz.
Aldıktan sonra hemen kostümünü alabiliyorsunuz. Çok güzel.
Arkadaşlar ben hemen Colt'la başlayacağım. Hazır verin knockout'a. Knockout'ta giriyoruz. Hemen hazır verin.
Ben bu oyu seçeyim. Bir an bence kitle girmemeliydin.
Evet başlıyoruz arkadaşlar.
Draco'yla falan girseydin.
ve Kit iyi ya.
Draco iyi karakter. Kit de iyi. Hangisi bilmiyorum.
Ben ben Kit'le iyi oynuyorum.
Arkadaşlar Mr. P ile Leon var. Biz hangi haritaya girdik?
Knockout. Oo.
Bizde de Kit var.
Oo, zorlaşır. Arkadaşlar
Arkadaşlar ortaya giremedim ya.
Oo biz de Bünyamin öldün ya.
Ya çünkü hepsi birden bana daldı.
Of.
sadece ben mi kaldım? Tamam belki öldürürüm.
3'e 1.
Hayır. Hayır İhsan Halil sandım.
3'e 1.
Ar- arkadaşlar nasıl öldük ya?
Ya Allah dedim. Ah.
Yusuf 3'e 1 girmemelisin Yusuf.
Turu kaybettik. Arkadaşlar bir tane daha kaybedersek yeniliyoruz.
Ee, fazla uzaktan girişim bence arkadaş.
Ben şu Shelly'yi alırım.
Hadi bu yemeğe gel.
Mr. P. Öldüm. Sakın ölmeyin ha siz.
Halil oraya doğru çeksen orada benim ultim var.
Ya. Ya arkadaşlar nasıl ölürüm ya? Yusuf hadi 2'ye 1 bence öleceksin Yusuf.
Hayır.
Bence öleceksin.
Ultimin ultim de olsun hadi. Şunun hele bence de.
Bence öleceksin Yusuf. Ya nasıl kaybederiz ya?
Arkadaşlar çok iyi oynadılar.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar ben yeter. En iyi oynadığım karaktere geçtim.
Shelly mi?
Evet, Shelly ile çok iyi oynuyorum.
Allah'ım bende de Shelly var.
Arkadaşlar ben de koltuğu değiştireyim arkadaşlar. Ben de
Arkadaşlar ben en iyi oynadığım karakter Kit ve çok seviyorum.
ben Stu'yu alacağım arkadaşlar. Stu'yu, Stu'yu da seviyorum.
Hazır.
Ben de seviyorum.
Ben hiç sevmiyorum.
Hatta 11 ranka kadar getirdim bile. Ve daha dün mü evvel gün açtım. Onlarda sende var. Onlarda sende var.
Oo sen zor rakip.
Sandy'nin görünmezlik şeyi var. Seni şov.
Ben sen diye açıyorum. Allah sen de çok iyi.
Hadi Ar- Bünyamin Yusuf hadi. Ö- Adam öldürmeye çalışacak.
Arkadaşlar hadi sen diye. Hadi ultim de olacak. Hadi sen.
Bünyamin ne diyorsun?
Arkadaşlar ultim de oldu. Çok güzel vurdum.
Sen de, sen diye aldım. Ya sen değil.
Ya öldüm ya.
Arkadaşlar.
Sendi'nin canını azalttım bayağı.
Hadi herkes gelsin sen diye.
Ben öldüm ya.
Sen diye öldürdük.
Güzel. Hadi.
Öldürdük mü?
Son Griff 2'ye 1.
Şş, Griff'i ben alırım.
Hadi arkadaşlar.
Bence ben alırım.
Hadi.
Aldım.
Ben öldürdüm.
Lan sen aldın.
Yes kazandık be. Ama ben ölmek istemiyordum ya. Nasıl ölüyorum ben?
Arkadaşlar ultimle Sandy'yi ve El Primo'yu öldürdüm.
Arkadaşlar sen diye girdim arkadaşlar.
Bünyamin ne diyorsun?
Sen diye öldürdü Halil. Şimdi ben de buna girdim.
Ve Griff de öldü.
Arkadaşlar hadi tek El Primo ultimle öldürüyorum.
Evet.
3 karakter falan öldürdüm.
Arka
Bünyamin ölmüş.
Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir.
4 karakter.
Videonun sonuna geldik. Ve kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Bünyamin e, görüşürüz.
Bay bay.
Görüşürüz. Bünyamin.
Görüşürüz. Video bu kadar. Görüşürüz.